Sandala gidelim. Orada biri var lan. Bu arada temizlenmezsek kan kokumuzdan yamyamlar bizi buluyor. Yamyamlar bizi bulunca sıkıntı. Ş- şurada biri vardı lan. Lan oğlum burada biri vardı. Ben mi yanlış gördüm yoksa? Aa, evimi basmış şerefsizler. Lan ne yapıyor? Aa, et- etimi niye yiyorsun lan? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir oyun olan ve adaya düşeceğimiz yamyamlarla birlikte hayatta kalacağımız güzel bir oyun olan The Forest oynayacağız. O zaman oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza başlıyoruz. Bir uçaktayız, aman Allah'ım neler oluyor. Allah, uçak düşüyor galiba. Evet arkadaşlar, ben bu oyunu daha önce oynamıştım. Ama tek başıma hiç bitirmedim, bakalım. Evet, uçakta birileri ölmüş. Galiba herkes ölmüş, bir biz hayatta kalmışız. Resimler var. Ellerimiz kan içinde. Allah'ım. Evet arkadaşlar, burada yemekler var mı? Anasını avradını, kadına şey saplanmış. Ben bunu bir alayım hocam. <laughs> Aldım, bunu kullanırız. Kadından aldık ama olsun. Bakalım başka neler var. O şurada içecekler var. Yemek var. Şunu bir yiyelim hocam. Başka şu neymiş? Yolcu manifestosunu toplamışız. Okey abi. Şurada neler var? Aa, bunlar ne? Soda mı? Aynı sodaymış. Ağrı kesici arkadaşlar bunlar. Ağrı kesici içtik mi demin yanlışlıkla ya? Kolaları alalım abi. Şu yemeği yiyelim. Başka şöyle aşağıda bir bakalım neler var. Şu ağrı kesicilerim, şu yemeği de yiyelim. Bakalım bakalım başka ne var? Aa, şurada yemek var. Güzel. Evet arkadaşlar, buradan bir çıkalım. Şurada yolcuların şeyleri oluyordu. Var mı? Ha, var. Elimizde ne var? dört soda, üç tane içki varmış. İyi hocam. Şunları açalım arkadaşlar. Anasını açılmıyor bunlar. Tamam şu şey... Ananın valiz buraya gel. Valiz! Lan nereye gitti valiz? Açılmış olması lazım. Heh, arkadaşlar bu valizleri de açmak önemli de ben...
Valiz dışında her şeyi vurdum anasını satayım.
Heh, dur. Açıldı mı? Eyvallah. Şuradaki valizi de açayım. Pembe bir valiz. Herhalde kadın valizi. Açıldı mı? Kadın eşyaları mı giyiyorum anlamadım ama bir şeyler giyiyoruz. Kendimize bakamıyoruz arkadaşlar. Başka arkadaşımız olmadığı için kimsemiz yok. Tek başımıza oynuyoruz. Yapacak bir şey yok. Yanda son kalan şu valizleri de bir açalım bakalım neler varmış. Çikolata var. Bak, çikolatayı severim hocam. Bir açıl bakayım. Ya bayağı bir şey topladık herhalde değil mi? İki tane atıştırmalımız var. İyi. Bunlar bize yolluk olarak idare eder bizi. Başka var mı ya? Taşı da toplayayım. Bunlarla ateş yakarım. Burada başka bir şey yok herhalde ya. Valiz göremedim. Var mı arkadaşlar? Bilmiyorum. Yok galiba. Taş var. Eyvallah. Vallahi başka bir şey yok galiba. Evet arkadaşlar, bir kendimizi sahil yoluna atarsak çok güzel olacak. Hava esiyor. Bayağı bir güneşli hava. Adadayız. Kimsecikler yok. Yamyamlar var. Yamyamlar dışında başka kimse yok. Bir biz varız. Ben bir sahile gitmek istiyorum arkadaşlar. Sahilde bir kendime hayat kuracağım. Tam buraya mı hayat kursam, sahilin ilerisine mi gitsek arkadaşlar? Bir bakmak, şu taşları toplayayım da. Çok çabuk karakter yoruluyor ya. Burada yüz gün geçirmeye çalışacağım arkadaşlar. Sahile kadar saçılmış. Anasını satayım. Sahile kadar gelme. O köpek balığı lan. Lan şunları alabiliyor muyduk ya arkadaşlar? Bir bakayım ben bir. Ya anasını belliyoruz köpek balığının. Anasını belledim köpek balığının da bunun etini alamıyoruz galiba ya. Bunu sadece kafasını alabiliyoruz herhalde. Bakayım. Evet. Evet arkadaşlar, kafasını alabiliyoruz <laughs> sadece. Bunlardaki anakartları toplayalım. Anakartlarla bomba yapabiliyoruz. Öyle biliyorum. Şunları bir açalım bakalım. Açıl susam. Bant çıktı o. Bant önemli hocam. Anakartta bombayı sararken bunlar idare edecek bize. Güzel olacak. Bossları keserken önemli ya. Bomba atmak. Kendimize bir ok yay yapacağım ateşli. Bu ne? Top. Abi at ya. Burada neler var? Ne çıktı? Oo, bir sandal. Neyse sonra bakarız bu sandala. Sandalın o taraflarda da bir şeyler olması gerekiyordu. Sandala bir girsem mi? Sandala gidelim. Orada biri var lan. Sandalın orada biri var oğlum. Bir gidelim. Bir yüzeyim abi. Bir temizleneyim gölde.
Bu arada temizlenmezsek kan kokumuzdan yamyamlar bizi buluyor. Yamyamlar bizi bulunca sıkıntı. Yamyamlar bizi bulursa saldırıyorlar. Kabile olarak gelirse boku yiyoruz zaten. O yüzden olabildiğince kendimizi temiz tutmamız lazım. Suda temizlenmemiz lazım. Bir, hocam ben çıkabilir miyim? Eyvallah. Şu, şurada biri vardı lan. Lan oğlum burada biri vardı. Ben mi yanlış gördüm yoksa anlamadım. Arkadaşlar siz de gördünüz. Burada biri vardı vallahi. Garip. Oyun korkutucu olmaya başladı. Şunları alalım. Evet. Aranan çocuk buymuş arkadaşlar. Bu aranıyormuş. E, bulacağız inşallah. Kaset topladık. Şurada bir slot bire kendimizi kaydedelim. Aa bak bunlar önemli arkadaşlar. Şunlarla hava süzgeç şunlarla dalış yapabileceğiz. Bu ne? Aa bu da mutant arkadaşlar. Bak bu mutantlar şerefsizler, çok zor ölüyorlar. Bebek mebek fırlatıyorlar. Çok garip. Bir tane daha bu ne? Ayı var. Garip. Kanını anlayamadım pek. Şurası kilitli mi? Aa buraya kart lazım arkadaşlar girmek için. Neyse şuradaki paraları alalım. Aa bu ne lan? Oğlum yamyamın kafası mı adamın kafası mı bu? Anlamadım. Rezalet aman Allah'ım neler oluyor? Neyse kaçalım buradan arkadaşlar. Haç işareti var. Eyvallah başka da bir şey yok herhalde. Gidelim ya. Eyvallah başka bir şey yok herhalde. Ben buradan yüzeyim abi. Şurada bir güzel bir sahil olması lazım arkadaşlar. Şöyle açık bir sahil. Ben bir orada kamp, daha doğrusu bir ev yapacağım kendime. De böyle olmaz çünkü kayıt alacağımız bir yer olması lazım, yatak falan. yüz gün geçirme. Bakalım yüz gün geçirebileceğiz mi abi The Forest'ta? Çok yavaş gidiyoruz. Aşağı bir dalayım böyle. Evet arkadaşlar mükemmel bir görüntü. Görüyorsunuz deniz bok götürüyor. <laughs> Sıçmışlar denize. Sahilin şu tarafında kalmak istiyorum ya. Şeye yakın böyle. Buraya kadar gelmiş. Ne yaptınız burada nasıl? Bunlar nasıl buraya geldi? Şu şeyleri de şey yapalım arkadaşlar. Onlarla meşale yapabiliyoruz. Ne deniyor onlara bilmiyorum ama meşale yapabiliyoruz. Bunun ne bant çıktı. Bantla bomba yapabiliyoruz. Önemli bunlar arkadaşlar. Hepsini halledeceğiz. Bu arada normal modda oynuyorum. Zor modda oynamıyorum. Tek kişi olduğum için. altı kişi olsak zor modda oynardık da. <laughs> Tek kişi olduğum için max bu kadar oynayabileceğim. Aa kamp yeri var lan. Hazır şey. Dur kamp yeri var. Ben bu sahilde şuraya buraya güzel bir ev yapmak istiyorum. Ananı avradını geldi. Ağzını sıçtım, yamyamları geldi. Pezevenkler koşuyorlar. Onları şimdi öldüreceğim. Gel buraya şerefsiz seni. Kaçma lan. Kaçıyor benden. Sizin bana saldırmanız gerekmiyor mu? Beni kabilesine götürüyor. Bence beni kabilesine götürüyor. Şunu avlarız. Arkadan gelmezse şunun dipçiyle bir koyduk mu şuna? Ne yapıyorsun lan orada? Nereye bakıyorsun oğlum? Buraya gel şerefsiz. Ağzına sıçtım. Ağzına. Ağzına sıçtım. Pezevenk. Pezevenk seni. Gel gel gel. Hadi. Hadi gel. Hop hop. Bir tane. Bir tane daha. Oo, skill geliştirmiş lan bunlar. Dur. Gel buraya. Ne yapıyorsun lan? Suya mı gidiyorsun? Buraya gelsene bak. Bir tane daha geliyor ona saldır. Ağzına sıçtım. Aa ikisi birbirine saldırıyor lan. Aa ikisini birbirine saldırttırdım. Ağzına sıçtıklarım. Öldü bir tanesi. An Ananı bir tane koydum. Dişi mi düştü? Ne oldu anlamadım. Evet arkadaşlar bunları bunları kesip ateşte pişirmek lazım. Bunlardan kendime şey yapacağım. Bunları kesebiliyorduk değil mi? Heh, bacağını bacağını her şeyini bunların kesip pişireceğim.
Bir yıkanalım abi. Elimiz melimiz kanlandı. Şöyle bir yıkanalım. Bir temizlenelim. Oh, elim elimi yıkayayım şöyle. Oh. Güzelce temizlendik, tamamdır. Enfeksiyon kapmayalım, önemli arkadaşlar. Şimdi ben bir ağaç keseyim arkadaşlar. Bir dalmal toplayayım. Dalmal toplayayım, bir ateş yakalım. Gerçi şeylerle ateş yakabiliyor muyuz? Taş mı lazım? yedi taş, dört yaprak, üç taş, ateş çukuru. Şuraya koyayım arkadaşlar ben ateş çukurunu. Şuraya güzel bir ev yaparız. Biraz yamaçta ama yapacak bir şey yok. Ne gerekiyor? Dal gerekiyor. Ben dal mal koyayım arkadaşlar. Şöyle güzelce koyalım abi. Ne kaldı? iki dal, iki tane de taş lazım. Taşları alalım, koyalım. Tamam, iki tane de dal lazım arkadaşlar. Dalları da hızlıca şuradan keseyim. Şunları ateşte pişirmek lazım hocam. Önemli arkadaşlar bunlar. Tamam, güzel. Şimdi ateşimizi yakıyoruz. İlk ateşimiz. İlk ateşimiz doğada hayatta kalırkenki ilk ateşimiz güzel. Şöyle de yakalım abi şunu. Orada ateşi deyince siz de yanıyorsunuz. O yüzden para atmayacağım abi. Yanar. Parayı yakmak gerek yok yani. Şunu götürelim abi. Ateşte yakalım bunu. Şu bir ateşte yansın güzelce. Gel bakalım. G ile bir bırakalım. Bu yansın arkadaşlar bu. Abi bacağı kalmış ya. Tüh. Bacağı gitti lan. Bacağı nereye gitti acaba? Neyse. Bunları kesip biçiyorduk ama öyle şey yapıyoruz diye hatırlıyorum ama garip. Neyse. Bunları bir arkadaşlar şey yapayım ben. Yakayım mı? Güzelce bir yanmaları gerekiyor. Buna ateş değmiyor. Buna da ateş değmesi lazım. Ateşin değmesi lazım be. Heh, yanın bir. Güzel. Bunları yakalım arkadaşlar. Şuraya güzel bir ev yapmak istiyorum ben. Bunun ne var burada? Bunun içinde bir şey var mı? Aa, burada tencere var lan. Dur tencereyi alalım. Bir ateşe harlayalım. Bak kemikler. Bunlar önemli arkadaşlar. Bunlardan kendimize zırh yapıyoruz. Bakayım yapabiliyor muyuz? Craft mal iki tane. Biraz daha kemik lazım arkadaşlar. on, on tane zırh döşeyebiliyoruz kendimize. Şunun kemiklerini bir alayım arkadaşlar. Fazla mı kemik koyduk? Ha, dur birleştir diyeceğiz. Ha, bak arkadaşlar bir tane şey yaptım. Bunu giyeceğim mesela. Bir tane kemik zırhım oluyor. Ya bak kemik zırhım bir tane yaptım. Bundan toplam kaç tane lazım? dokuz tane daha lazım. Şimdi bizim bir barınak yapmamız lazım. Küçük ev. Kendimize bir küçük ev yapmak istiyorum. Şöyle güzelinden. Şöyle R ile çevirsek abi. Bak şöyle, tam şöyle. Heh. Böyle güzel bir küçük ev yapmak istiyorum. İleride inşallah daha da güzel yerlere taşınacağız arkadaşlar. Şu anlık ben evimi buraya bir yapayım abi. Güzel duruyor burada arkadaşlar. Bence ideal. Orada akşam olmadan bir şey yapalım. Ağaç keseyim. Şimdi ağaç kesmek yarım saat sürecek arkadaşlar. Bu ağaçları kesmek, devirmek var. Bir de barınağın üstüne devirirsen sıçtın. Barınağı da yıkıyorlar. O yüzden şunları bir ben devireyim arkadaşlar, geleceğim. Maslak polisi geleceğim. Bu devrilecek arkadaşlar. Bunlar küçük olacak direkt. Öyle yapıyorum. Heh, tamam, bunları taşıyabiliyoruz. iki, üç tane mi taşıyabiliyorduk? üç, dört tane taşıyabiliyor muyum? Bilmiyorum kaç tane taşıyabiliyorum arkadaşlar. Ben bunları bir taşıyayım. Evimi yapmaya başlayayım yavaştan. Bir tane ev yapacağız arkadaşlar. Güzelinden. Tamam. Kaç tane kaldı? seksen yedi tane <laughs> kalmış arkadaşlar. Tek başına yapmak çok zor lan. Tamam, güzel güzel yapıyoruz arkadaşlar. Ben birkaç ağaç devireyim. Şurada ağaçları devireyim, öyle mi taşısam ya? Daha iyi olabilir. Şuraya bir aralıkları açalım ya arkadaşlar. Aa, bunları yiyebiliyor muyuz? Aa, ananı zehir, ananı zehirlendik, anasını satayım, zehirlendik. Garip bir şey yedim arkadaşlar, zehirlendim. Bu bitkiler hiç hoş değilmiş.
Oy ne devrildi be. Hastalanınca da aloe vera lazım ya. Ya da ilaç lazım. İlaç var mı bizde? Küçük taş. Tamam, üç tane ilacımız varmış arkadaşlar. Bu sağlığı fullemek için önemli. Daha mağara geleceğiz inşallah. Heh. Diğer The Forest'ın ikinci oyununda arkadaşlar yardımcı falan var. Burada şey yok. Yardımcı yok. Burada kendimiz manuel kesiyoruz. Anasını satayım. Bunu yavan böyle yanlı şey şey kesmen gerekiyor. Bir kesilsin arkadaşlar bu bak. Tamam, bu da bir devrilsin abi. Güzelinden. Şunu da devirelim. Akşam oluyor. Yavaş yavaş şuradaki küçük yerde konaklayacağız arkadaşlar. Daha sonra kendi evimizde inşallah barınağımızı yapmış olacağız. Şu şunun arkasını sabah taşıyacağım. Birinci günümüzü bitiriyoruz The Forest'taki arkadaşlar. Yavaş yavaş birinci günün sonuna geliyoruz. Da bakalım. Şöyle ben şunları şuraya ortaya yığacağım ki ortadan sonra sabah toplayacağız. Yavaş yavaş akşam oldu arkadaşlar. Son ağacı da keseyim ben, bir yatayım ya. Yatış zamanı, yoksa pezevenk yamyamlar bizi yer. Öbür tarafa. Hadi. Güzel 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 güzel. Nice. Nice hocam. Biz bir yatalım arkadaşlar. Gece oldu. Bir bok gözükmüyor zaten. Yamyamlar gelmeden. Yatalım uyuyalım. Arkadaşlar uyuyamıyoruz. Neyse evimizi yapmaya devam edelim biz. İki tane kütük mütük taşıyayım ben şu kütükleri. Ananı. Yıldırım da çakıyor hocam. Lan ben uyumam lazım be. Şurası tamamlanınca uyuyabileceğiz herhalde arkadaşlar. Ben bir şey yapayım ya. Yağmur yağıyor. Sıçtık anasını satayım. Ateşim var. Şu tamamlansın da arkadaşlar. Şurada uyuyacağım. Heh, sonunda uyuma geldi. Gün bir. Ya Rabbi şükür gün biri tamamlıyoruz arkadaşlar. Tamamladık, sabah oldu. Donuyor karakter. Susamışız. Bir yemek yiyelim ya. Atıştırmalık ver hocam bana. Şunları toplayalım. Ben hızlıca bir şu evi yapayım ya arkadaşlar. Şunları da koyalım. altmış beş. Az kaldı arkadaşlar. Biraz daha ağaç kesmem gerekecek ama inşallah yapacağım. Ne yapabiliyoruz? Sapan içinde gerekiyor. Bir tane sapan yapayım arkadaşlar ben. Ne gerekiyormuş? Bant lazım ya. Bantı da gereksiz şeyler harcamak istemiyorum da. Sapan da önemli şimdi. Bak şimdi sapanla arkadaşlar böyle alabiliyoruz, tamam mı bak. Şöyle bunun ağzına sıçabiliyoruz. Biraz sıçamadık evet. Pezevenk buraya gel. Nereye gidiyorsun lan? Evet arkadaşlar mükemmel şeyin yakından da vururum herhalde. Evet vurdum arkadaşlar. Bunu bunu alalım. Da şu eti ben bir pişireyim arkadaşlar. Et lazım ya, yeriz. Abi bir tane de şey var lan. Dur lan buraya gel. Ağzına sıçtım, buraya gel. Lan pezevenk buraya gel. Öldü tamam arkadaşlar. Heh. Arkadaşlar bu tavşan kürkleri falan önemli. Bunlarla da zırh yapabiliyorsunuz. Hatta iguana derisi falan var. Onlardan daha hızlı yapılıyor da iguana bulmak lazım. Onlar bir daha daha hızlı. Hemen şu eti meti pişirelim arkadaşlar bir. Şimdi arkadaşlar ben birazcık daha küçük toplayayım. Şu evimizi bitirelim ya. Ev önemli arkadaşlar. Bu seriyi beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha çok bu seriden gelir. E, katılmak isteyen arkadaşlar olursa da beklerim. Tek başıma sıkıcı oluyor biliyorsunuz. Ha silahın yapışkan hasar. Hasar. Silah hasarı arttırabiliyoruz. Artı Heh, arkadaşlar şunun hasarını arttırayım. Şunu bir tane daha arttırabiliyor muyuz hatta şöyle. Arkadaşlar hasarını biraz arttırayım. Birazcık arttırıyorum. Hasar önemli arkadaşlar ya. Hızından biraz düşüyor ama son bir tane arttırayım. Bu arada böyle hasarını hızını falan arttırabiliyorum. Kuş tüyü yapınca daha da hızlı vuruyor da. İnşallah testere olursa daha hızlı keseceğiz de ağaçları. Şu an normal klasik baltayla kesiyoruz arkadaşlar. Bakalım. elli dokuz kütük kaldı arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? seksen ile elli dokuza düştü. Güzelim evimiz oluyor. Kömür olmuş. Kömür yedik arkadaşlar. <laughs> Değil kömür yedik ama olsun, önemli değil abi. Et ettir. Fazla pişmiş seviyor bizim karakter yani.
O yüzden önemli değil. Taş mı gerekiyor? Balta değil, yay istiyorum. Heh, bir tane de şundan koy. Hocam yayımızı da yaptık. Güzel arkadaşlar, artık yayımız var. Aa, şerefsiz gördünüz mü arkadaşlar? Koşuyor. Bir de arkadaşlar şey de var. Eğer çok tutarsanız etleri çürüyorlar. Çürürse pişiremiyorsunuz. Pişirirsiniz de yani adam hastalanıyor. Ser aloe vera falan bulmanız gerekiyor. O yüzden sıkıntı. Şimdi kırk altı kütük kalmış. Şunları da koyunca kırk dört kalacak. Şuradaki yamyam gelmedi bize doğru ama bakalım. otuz beş tane kaldı. Az kaldı. Tavşandan kese yapabiliyoruz. Sadak, küçük taş çantası. Bak küçük taş çantası güzel olabilir ama şey bulmak lazım. Tavşan kürkü botlar, çubuk torbası, kalın takım. Arkadaşlar kalın takım falan yapacağım. Kalın takımla da şey kar biyomuna gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Orada karakter üşüyor biraz. Ruh sağlığımız yüzde doksan dokuz arkadaşlar. Hayatta kalınan gün bir. yüz günde ruh sağlığımız herhalde yok olur. Yok olacak ya da bilmiyorum ne olacak. Aa, şerefsiz koşuyor da bekle. Gidiyor arkadaşlar o. Bir yere gidiyor, toplantısı var herhalde. Geç kalacak. Koşuyordu. <laughs> Devam ediyoruz. İki kütük kalmış arkadaşlar. Onları da yapacağız inşallah. Bakalım yapacağız, edeceğiz, bitireceğiz. yirmi iki kütük. Havada vuramadım seni. Dua et. Lan ölsene. Arkadaşlar bug'a girmiş. Öl. Ha, şey.
Baga girmiş diyorum ya. Taşımız yok. Şunları da alayım arkadaşlar. Bu etleri pişireceğiz ya.
Ananı yağmur yağıyor gene ya. Bize kaplumbağa şeyi lazım ya. Su içmek için çok ideal oluyor. Ve kendime kurutucu yer yapmam lazım ya. Etleri asacağım. Kurusunlar. Öyle uz-, daha uzun ömürlü oluyor arkadaşlar. Öbür türlü eti alıyorsun, pişiriyorsun, yemek zorunda kalıyorsun. Kurutmalık. Ha, beş tane dal arkadaşlar. Ben bir kurutmalık yapayım evimin önüne şuraya arkadaşlar. Şurada güzel. Tamam. Uyumamız lazım ya. Karakter yoruldu. yetmiş altı kütük topladım tek başıma ha. Bir daha bir çadırda geçireceğiz abi bu geceyi de. Dolarsa. Uyumak için az kaldı arkadaşlar. Zamanda olsun uyuyacağız. İkinci günümüz. Arkadaşlar ikinci günümüzü başardık. Başarıyla tamamladık. İkinci günümüz ve sabah oldu ve açız. Şunu bir yak abi. Şu iki tane koyalım. iki tane yeter bize. Orada ben bir tane ağaç keserim arkadaşlar. O arada o pişsin. Hemen bir ateşe bakayım arkadaşlar. Benim yemeklerim olmuştur. Kömür gibi olmasınlar ya. Maazallah sonra kömür yiyoruz. Olmuşlar mı? Olmuşlar arkadaşlar. İyi kömür değil ya. Olmuş gibiler. Şunu da yiyeyim. Şunu da yiyeyim arkadaşlar. Tamam. Buradan su içebiliyor muyuz? Bakayım mı? Arkadaşlar temiz mi su? Evet. Ze-, zehirlen, zehirlendik arkadaşlar. Su bize girdi. İçmeyeceğim ya. Bir daha oradan su içenin ne olsun. sekiz, altı tane kalacak arkadaşlar. Evimizi tamamlıyoruz yavaş yavaş. Kaç tane kaldı? Son dört arkadaşlar. Evimiz oluyor. Üçüncü gün ve evimizi daha yeni yapıyorum tek başıma olduğum için. Bakalım. Evet arkadaşlar. Son, son, son iki kütük lan. Evet arkadaşlar. Evimizi bitirdik. Şükür evimiz bitti. Şöyle bir içini gezelim arkadaşlar. Şöyle bir kapısı var. Şöyle kendiliğinden açılıyor. Bazen bug'a girebiliyor. Kumaşlarla ne yapabiliyorum? Ha, halat yapabiliyoruz, tamam. Aa bak arkadaşlar bilgisayar. Bunun içindeki anakartı alalım. Bundan bomba yapıyoruz. Güzel. Şimdi ne yapabiliriz? Bakalım. Dolap yapalım arkadaşlar kendimize bir. Şöyle bir dolap yapalım. Dolaba bir şeyler koyarız. Tamam. sekiz tane odun lazımmış. Arkadaşlar sekiz odun daha alayım ben. Dolabımızı da yapalım. Önemli. Aa şunu, oğlum şunu da havada vurabilsem. Güzel olacak. Bir dakika. Taşım var değil mi? Aa arkadaşlar böyle uçarken almanız gerekiyor şeyleri. Kafasını da atalım. beş tane tüy, bir tane sopa lazım.
Arkadaşlar evet, ok bayağı çıktı. Bu okları alalım bir. Bir dakika. Oklarımız kaç tane var lan bizim? Arkadaşlar beş ok yapabiliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bir biraz daha ok yap abi. Biraz daha ok yapabilir miyiz? Tamam. Şu oklara bir de şey yapabiliyorduk arkadaşlar. Ya yanan zehirli ok var. Yakıcı ok var bir de. Evet, biz içkilerimizi harcadığımız için normal okla idare edeceğiz. <laughs> Aa, şunları yiyelim lan. Bunları yiyebiliyor muyuz? Aa bak arkadaşlar, bunları yeniliyor. Bunları yeriz. Güzel, bunları zehirlenmiyoruz. Son iki üç kütük. Kaç tane kalmış? dört kütük kalmış. Şunu da koyunca iki kütük kalacak. Bu ne lan? Aa, deri var arkadaşlar burada. Aa, burada tavşan ölmüş lan. Buraya bu deriyi alalım. Deri önemli. Bakalım bu deriyle ne yapabiliyorduk? Tav tavşan derisiyle ne yapabiliyoruz? Kese yapabiliyorum. Kendime bir kese yapayım. Kese ne işe yarıyor? Böğürtlen toplamak için kullan. Ha, bunu da böğürtlen toplayabiliyormuşuz arkadaşlar. Burada böğürtlen vardı bir yerde. Arkadaşlar bak, bunları keseye toplayacağım. Şey olunca yiyeceğim. İşte bu be. İşte bu arkadaşlar. Böğürtlen, yaban mersinleri yedi oldu. O ne lan? Aa, orada şerefsiz. Arkadaşlar buna alın anasını satayım. Ok, oku al, ok al. Sıçtığımın anasını. Şerefsiz buraya gel. Taş mı atacağım bana? Lan buraya gel baba. Anasını sattığımın şeyinden vururum seni. Pipinden vururum. Tamam. Tamam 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 aldık arkadaşlar. Bunları böyle alabiliyorsunuz bu arada. Bunu da götürüp yakalım. Bir tane daha yamyam avladık.
Topunuz gelin lan. Topunuz gelin oğlum. Hepinizi yakarım. Bitiririm burada var ya.
İlk önce aldığınız yamyamı yere bırakınız arkadaşlar. Bunun öyle bacağına vuruyorsunuz, tamam mı? Bu bacağı alıyorsunuz abi. Bu bacağı asabiliyoruz diye biliyorum. Heh bak. Bunu C böyle asabiliyoruz arkadaşlar. Bunları böyle. Heh güzel astık abi. Bunu, bunu da mesela sırtlayacaksınız arkadaşlar. Bunu da ateşte. Ateşte güzelce kemik yapmak için pişireceğiniz yani. Bunu direkt atıyorsunuz. Hiç ayırmaya gerek yok. Bunu atacaksın abi. Pişebiliyorsunuz. Tamam güzel. Mesela buraya iki, iki tane ilacımı koyayım. Bir tanesini alayım. Bir tane koyayım burada bırakayım. Güzel. Şimdi başka ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Kurutucumuz burada. Kendimize farklı şeyler yapalım şimdi. Arkadaşlar. Ben bir çubuk tutucu yapmak istiyorum arkadaşlar. Şuraya bir çubuk tutucu üzerinden. Tamam, birazcık çubuk toplamak lazımmış arkadaşlar. Bunlar aloe vera değil. Aha, aloe vera arkadaşlar bak. Bu aloe vera. Bunu topluyorsunuz arkadaşlar. Bundan ilaç yapılıyor. Aloe vera bitkisi önemli o yüzden. Şunlardan da dal alabiliyoruz arkadaşlar. Kaç dalımız oldu? altı. Tamam, şuraya bir azıcık şey toplayayım arkadaşlar. Şurayı bir yakalım. Şunları bir at abi. İki tane koy yeriz. İki tane güzelinden. Tamam. Şu diğer etleri de alayım. Onlar da cebimde dursun. Bakalım ok yapabiliyor muyuz? Tamam. bir, iki, üç, dört, beş. Kemik ok yapalım hatta arkadaşlar. Neydi? Şu mu gerekiyordu? Bir dakika. Kemik ok için ne gerekiyor? Dal gerekiyor. Hop bir dal arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş. Daha kemik mi lazım? Evet arkadaşlar bak daha güzelinden bir ok yaptım. Aa, içki bulduk lan, dur, yanan ok yapabiliyoruz. Aa, şeyler var değil mi arkadaşlar? Bunda kömür olmuştur şimdi. Yo lan iyi gibi ya. Havada sizi bir vurayım. Hop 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 hop. Tüy toplayayım abi. Lan yanlışlıkla kendi şeyime vurdum bak. Oh şöyle de topladık mı tamamdır arkadaşlar. Ne lazım oklar için? Kemik oklar için tamam. Tamam, kendimize zırh da yapabilirdik de arkadaşlar. Ok önemli ya. Kaç tane okum var? on sekiz ok var arkadaşlar. Bunları da biraz koyalım. Başka yapabileceğimiz bir şey var mı? Bakayım. Taş tutucu olabilir arkadaşlar. Bir de taş tutucu yapayım ben. Şunu da yanına yapalım.
Tamam, şuralara taşları bırakalım arkadaşlar. Şöyle bayağı bir doldurayım da. Bunlar da önemli. Tahta bank. Kendimize bir tahta bank yapalım be şuraya. Şöyle ateşin ateşin şurada arkadaşlar şöyle. Ateşin şurada güzel bir tahta bankımız olsun. Abi güzelleştirmek de önemli şimdi yani. Şuraya da oturuyorsun arkadaşlar, ateşin başına bak. Mis gibi. Koy boyu gezmek lazım da ya. İleride var mı acaba bir şeyler? Bir bakayım ben ya. Aa, burada şeyler var lan. Ölmüşler.
Aa, bu ne lan?
Arkadaşlar kabileleri üyeleri, bu bosslar ya boss değil de bunlar kabile üyelerinin şeyleri var, böyle güçleri var. Bunlar ölmüş burada. Ben bunları taşıyayım da kemik yaparım ya kendime. Şunu bir şeye bırakayım arkadaşlar, ben bir şu ateşi yakayım da bırakayım. Yanarsın güzel. Seni bir bırakalım. Sen bir yan hocam. Ben artık uyumak istiyorum. Üçüncü gün. Üçüncü gün de bitti arkadaşlar. Hızlı ilerliyoruz. Kaldı doksan yedi gün ha. Şununla şunu bir de şunu birleştiriyoruz değil mi? Heh, arkadaşlar bak bunlar alevli oklar. Alevli oklar fenasal hasar vuruyor. Arkadaşlar bak bunların kemikleri olmuş. Yemek de olmuş. Bir yemek yiyelim. İçeceğimiz kalmamış lan. Oğlum benim kaplumbağa bulmam lazım arkadaşlar. Acil. Tamir aleti ne ya? Ha, tamir aletiyle arkadaşlar bir şeyleri tamir edebiliyorsunuz. Yani yıkılınca falan bir ondan da yapmak istiyorum ben. Çubuk eksik. Arkadaşlar bu da tamir aleti. Bu da önemli arkadaşlar. Mesela bir şey bozuldu mu? Bununla böyle tamir ediyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben bir şey bulayım arkadaşlar. Bir kaplumbağa bulalım. Aa arkadaşlar şurada konteyner var bak. Konteynerin içinde belki bir şeyler bulabilirim. Şurada birileri mi var? Aa bak arkadaşlar bu... Lan kim bağırdı lan bana? Şunu vurmam lazım ya arkadaşlar. Şu komodo ejderi nasıl kaçıyor baba? Komodo ejderinin derisi de önemli arkadaşlar. Bundan da iyi şeyler yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar burada kabile var galiba. Bir yerden bağırdı bana ama nereden bağırdı anlamadım. Bağırdılar bir yerden. Aa oradalar şerefsizler. Şuralara gireyim. Buralarda anakart oluyordu arkadaşlar. Anakartlardan bomba yapma, yapacağımız için bunları bir alayım arkadaşlar. Ya buraları işaretlemek lazım ya. İşaretlemeyi nasıl yapıyorduk unuttum bak şu an. Anakart alamıyorum mesela. Daha fazla taşıyamıyorum diye bırak kartı. Aha da vallahi kaplumbağalar. Arkadaşlar bu yeni hayvan keşfetmişiz. Özür dilerim sizden arkadaşlar. Bunu yapmak zorundayız. Bu hayvanın şeyini almak zorundayım. Şunu arkadaşlar bir ben ayırayım bir abi kaplumbağayı. Şunu da alalım. Kaplumbağa kabuğu önemli arkadaşlar. Bir iki tane üç tane toplayayım da yağmur yağınca su için bayağı ideal oluyor bizim için. beş altı tane bundan yapmak lazım. Güzelce bunları bir öldürmek, kesmek lazım arkadaşlar. Şöylece yine. Ha. Bir tane alabiliyoruz gerçi. Neyse. Zırh yapabiliyor muyum? Ha, yapabiliyorum. Bir tane daha zırh yapayım. Giyeyim arkadaşlar. İki tane zırhım olsun. Kıyı boyu orada da. Neyse ben eve doğru gideyim arkadaşlar. Bunda karı ya anasını satayım burada. Aa içki çıktı lan. Şunu içsek. Ha, su ihtiyacımız karşılandı. İçki şey yaptık arkadaşlar. Mecbur içtik. Mecbur içtik arkadaşlar. Susadıydık. Adada kaldığımız için. Helal arkadaşlar. Su yok çünkü. Yani tuzlu su içemem. Enerji yok ya. Çikolata da kalmadı. Kertenkele derisi. Bundan ne yapabiliyoruz? Gizlenme zırhı. Şunu da arkadaşlar ben bir yapayım. Bunu da giyelim. Gizlenme zırhı da önemli arkadaşlar. Eve doğru gidermişin. Hayatta kalınan günler üç arkadaşlar. Şu an üçüncü gündeyiz. yüz gün hayatta kalacağız inşallah, bakalım. Zaten ben sana. Aa, komodo ejderi. Şunu da kes arkadaşlar. Bunların zırhları güzel oluyor. Ya şunun şeyi var mı zırhı? Ha, yapraklarla bunu yap. Gizlenme zırhı olsun abi. Gizliliğimiz artsın. Güzel. Aa, evimi basmış şerefsizler. Arkadaşlar bunlar çok kaşındı. Baba evimi basmış şerefsizler. Siz kimsiniz oğlum? Siz kim? Lan kaçırdık. Sen kimsin lan? Anam.
Okumu ver şerefsiz. Yakayım da bir yakayım da adam ol sen. Aa, şimdi şimdi ağzına sıçtım, gel gel. Lan ne yapıyorsun? Aa, et, etimi niye yiyorsun lan? Şerefsiz. Yanarsın böyle şerefsiz seni. Diğerini, diğerini de yakalım. Diğerini de yakalım, buraya gel. Buraya gel, ağzını sıçtım, buraya gel. Okumu ver. Okumu da alayım. Arkadaşlar bana saldırıyorlar ama zırhım var diye pek bir şey olmuyor, etkilemiyor. Var mı başka? Yok gibi. Yok gibi arkadaşlar. Lan etimi kaçırdı şerefsiz ya. Kurutuculuğumdan etimi aldı. Kardeşim ne bok işin var burada ya? Biz burada icraat yaparken iki dakika keşfe çıktık. Evimizi gelip şey yapıyorlar. Neredesin şerefsiz? Gel gel gel. Sizden kemik zırh yapacağım güzelce. Güzelinden sen de yan. Karnımız aç. Ne yapsak şimdi? Süpermarketten çalsak bir yamyam. Yanan atıyorum. Yanan yamyamları bir alayım arkadaşlar. Ben bir etlerini sömüreyim, bir kemiklerini alayım. Onlara bir zırh yapacağım. Tamam, kaç tane oldu? Ha, on bir olmuş mesela. Ha, su toplayıcı arkadaşlar. Su toplayıcıları da şuraya koyacağım. İnşallah yıkılmaz. Tamam, bu dursun abi şöyle. Ya bu şerefsiz şeyler yemişler benim şeylerimi. Kaç tüy olmuş? yirmi. Oo, oğlum bayağı bir craftlarız ha. Yani ben şey istemiyorum. Arkadaşlar ben biraz ok craftlayayım. iki, üç, dört, beş. Son oklar. Tamam arkadaşlar, kaç okum var? otuz tane okum var. Tamam, bunların içinden geçebilirim. Etleri koy abi. Cızbız yapalım. Şunları yiyelim arkadaşlar. Günü kaydedelim, bitirelim. Şu tavayı bunun üstüne koyabiliyor muyum? Ha arkadaşlar tavayı koyabiliyorum abi. Su koyamıyorum herhalde. Bu tavada pişiyor arkadaşlar da. Evet, tavamızı koydum oraya. Tavada pişireceğiz artık. Bir dakika, benim bir tane daha kemik zırhım var abi. Tamam, beş zırhımız oldu arkadaşlar. Güzel, şu an iyiyiz. İnşa et. Bayrak olacaktı ya arkadaşlar. Çubuk işaret. Heh. Bana bundan lazım. Çubuk işaret. Bunu koyalım arkadaşlar da peçe lazım. Peçe midir nedir? Her neyse ondan lazım. Onu da halledeceğiz. Bu ne abi? Hop gol! Abi Alexis Souza. Şuraya da oturayım. Videoyu öyle bitireyim arkadaşlar. Şöyle güzelinden. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Daha çok The Forest bölümü gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Ve şurada iki tane sağda video çıkıyor arkadaşlar. Bak onları tıklamayı unutmayın. Onlar da güzel videolar. Onlar için de tüm videolar için emek veriyoruz gerçi de. Onlara tıklamayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bye bye.
Buraya kadar izledin ve hala abone değil misin? Hadi abone ol dostum. Bekliyorum. Ve yanında çıkan iki videoyu da tıklamayı unutma. Belki seversin.